Kime desem derdimi ben bulutlar, bizi dost bildiklerimiz vurdular. Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar? Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar? İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin.
altmış dörtte geldim buraya. Bir duvar orada vardı. Bir duvar da orada. O duvarı yıktım, ev yaptım.
<laughs> Ne güzel.
Olsun polisleri geldi.
Hı hı.
Rus'un polisleri. Taşları yerine koy. Taşlar iki metre yükseklik, iki metre eni.
Hı hı.
Dedim bana bak. Ben Türk'üm. Ya senin anan ağlayacak ya benim. Kamayı çektim. Onlar da Müslümanmış. Rusların Müslümanları.
Hadi ya. Hayda.
Benim ismim Hasan dedi. Senin ismin Osman. Elimi öptü. Kimse bir daha gelemedi. Bir duvar orada vardı.
Şurada.
Bu yol aşağı duvar vardı. Bir de orada orada. Burası iki duvar ortası.
Vay be.
altmış dörtten beri bunlarla uğraşıyor. Şimdi he, yoruldular onlar. Ben yorulmadım daha. Onlar yoruldu. Dediler ki kilise de sana ver. Kilise ya kiliseden yer aldım. Bayramda orada bayram namazı kılacak yerim var orada.
Vay be.
E ya bunları almadan ben aldım buraları. Külahla, tabancayla, kamayla bunları. Rus'un askerlerini kovaladım.
Şimdi şuradan başla, yerim yok, şundan başla.
En güzel yer senin ama ben burada
Dünya senin olsa ne olacak? Ya seksen beş doksana varıyor. Benim olsa dünya ne olacak? Gözünü öptüklerim, altmış dörtte geldim buraya.
Arkamda benim hatırası var. Burada bir vardı.
altmış dört. Sonra buraya ama seksenler, seksende gelmişsin değil mi? Sonra Berlin'e.
altmış dörtte geldim.
Almanca Die haben wir dann äh, Große Routine gehabt.
Fakat sizin gibi iki oğlum var.
Und angebrannt und
Aha, biri de orada. Biri de öğretmen Türkiye'de.
Öyle mi?
Türkiye'de. Nerede Türkiye'de?
Evlat kız evladı.
Hı hı.
Evlat kız evladı. Melek.
Aber
Dört kızım var.
mein Vater meinte, hier mit Grund äh, wegmachen, aber Grund weil.
Melek. Annenize babanıza hürmet etmezseniz Allah kulum demez size. Bak sen. Anne hakkı iki, baba hakkı bir. Ama babanın ağzından çıkan kurşun gibi geçer. Anlatabildim mi? Bedduası kurşun gibi geçer. Annenize babanıza laf yok. Güle güle.
Kendine çok iyi bak.
Sefa geldi. Bir duvar orada vardı.
Biri de şurada değil mi amca?
Ömrün çok uzun. Teşekkür ederim. Ömrün uzun olsun. Allah kuvvet versin.
İnşallah.
Akıllı olun.
Selametle abi.
Akıllı olun.